Hepinize merhaba arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Ben Aytuğ. Bugün sizlerle beraber Top'ta ve 8 hesabımızı kasmaya devam ediyoruz. Teemo oynuyoruz. Karşımıza Darius matchup'ı var. Normalde AD kasacaktım. Fakat karşı takım aşırı absürt pickler aldığı için, hani yakınına girip uzun süre savaşamayacağım pickler aldığı için AD kasamıyorum şu an. Görüyorsunuz Vel'Koz, Ashe, Morgana, hiçbirinin yakınına yaklaşıp uzun süre savaşamam. Yani ilk pick Darius'tu. O yüzden dedim herhalde AD kasabilirim. Bizim takımda çok AP oldu. Ama işler beklediğim gibi gitmedi. Ben AP kasacağım. Mantar build'i kasacağım. Bakalım.
Yes, sir.
Şu an tam mantar build'i. Ürünleri arkadaşlar ekrana vermişimdir. Altta da gösterdim ama hani girmek istediğim ürünler bu değildi. Darius'a karşı bugünlerde girmeyecektim. Son 10 saniye değiştirdim. Hani mantar build'ine gideceğim diye. Elektrik ver girmeyi düşünüyordum aslında. Fakat saldırı devamlı iş yapar. Why not? Jungle Kha'Zix. Bir şunun kemik zırhını almak istiyorum. Kemik zırhı olduğuna eminim. Aynen öyle. Bu adam açıkta yakalayıp beni kesmek istiyor. Önemli değil. Bir pot basacağım. Ghost basıp kesebilir beni. Early game'de dürtebildiğiniz kadar dürtmeniz lazım Darius'u. Early game'de çünkü bir kez rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz. Uzayan oyunda Darius sizi yakaladığı gibi kesiyor. Uzayan oyundan kastım çok uzamasına gerek yok. 6 levelden bahsediyorum. Bu adamın hareketleri biraz daha agresifleşti. Ben Kha'Zix'in bu site'de olduğunu düşündüm.
That sounds dangerous.
Bana o görünmezliği verirsen yalnız ben ölmem ki. Var mı yardım bana? Ace'ini kullanması lazım bunun. Ha, saldı beni.
I'll scout ahead.
Güzel. Öldü. Lütfen öl. Gerçekten şu item o kadar can yeniliyor mu ya? Lane bana itiyor mu itiyor. Base atacağım. Denemeye değerdi arkadaşlar açıkçası. O zehir ölseydi çok öne geçebilirdim. Şimdi bir base atmamız lazım. Şimdi arkadaşlar bir tane bot alıp lane'e geldik. Darius'un ghost'u yok. Lane bize itiyor. Güzel pozisyonda base attık. Gayet iyi. İlk olarak E fulleyeceğiz. İkinci olarak W fullliyoruz bu matchup'ta. Bu adam büyü direnci başlamış. İlk item muhtemelen Merkür ayakkabısı alacak. Takım da buna uygun. Sıkıntı yok yani, klasik. Biz de ilk item ayakkabı bitireceğiz. Şu an Darius'a bir şey yapamam. Dürtmeye bile yaklaşamam. Çünkü yaklaşırsam bu kadar minyon arasında beni çekerse. Hah, güzel. Bu minyonların hepsini kaybedebilirim veya çok hasar yerim. Şu an tek başımayım arkadaşlar. Bomboş maçlar kaybettim bu dönem. Hani kötü takımlar gelmeye başladı. O yüzden biraz MMR toplamaya çalışıyorum. Şu an levelde öne geçtik. Gayet güzel.
Hut, 2, 3, 4.
Güzel. Darius'un Ace'ini aldık. Darius'un Ace'ini asla yememeniz lazım. Yerseniz kaybediyorsunuz arkadaşlar. Saldırı adamın kombosu da bu arkadaşlar. Önce saldırı adamı patlatıyorsunuz. Tam son oto atağı atarken arkasından Q yolluyorsunuz. Q'nuz daha fazla hasar atıyor. Saldırı adamı biliyorsunuz tüm kaynaklardan alınan hasarı %12 artırıyor. Bu yüzden Q'yu en son atıyorsunuz. Eğer adam size oto atak atmıyorsa, yani adam uzaktan tutup çıkacaksınız.
Gotta stay.
Bir totem atmaya çıkmam lazım. Ignite'ım dönüyor. Kha'Zix gelse beni kesebilirler mi? Ben şöyle bir totem atacağım. Biraz daha ileri. Çünkü Kha'Zix buraya geldikten sonra zaten bir şekilde ölürüm. Darius'un bizi kule altına çekmesine izin vermiyoruz. Birazcık sessiz konuşmaya çalışıyorum. Çünkü saat biraz geç. Gece olduğu için. Onu da önden söyleyeyim.
Flashback.
Darius'un bizi kule altına çekmesine izin vermiyoruz. Gerçekten mi ya? Darius'un bizi kule altına çekmesine izin vermiyoruz dedikten sonra çekilmem. Ama yani o menzilden tutmasını hiç beklemiyordum. Bu Darius'un Ace'i gerçekten hiç beklemediğim yerlerden çekiyor. Ben tam çözemiyorum. Ciddi söylüyorum, ben bu Darius Ace'inin menzilini kestiremiyorum. Kaç yıldır kaç defa Darius matchup'ını oynadım. Yapılması gerekenler anlamında her şeyi biliyorum. Ama o Darius'un Ace'inin menziline bir türlü alışamadım. Beni her zaman çeker. Yani o Darius Ace'ine bait atacak kadar düzgün pozisyon alamıyorum. Darius şu çalıda bu arada. 7 level olursam kazanacağım biraz, yani biraz kazanacağım canla Darius'u kesebilirim diye düşünüyorum. Şuraya da bir mantar atacağım. Darius base atmış da olabilir. Ghost'uyla bekliyor da olabilir çalıda. Aynı bu wave'i biteceğim ya. Base atmış. Ayakkabısı bitik. Ghost basarsa keser beni. Flash'ı da döndü. Ben ölürüm bu arada ya burada kalırsam. Lane'i burada bırakayım mı?
Reporting in.
Ya bırakayım arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Yani lane donduracak ama gerçekten o lane'i itmeye çalışırsam Darius beni keser. Bu kadar minyon var yok. Darius'un umurunda olmaz. Donduracak. Yapacak bir şey yok. Kha'Zix botta katliam çıkardıktan sonra öldü Soraka'ya. Topside'a gelmesini bekliyorum. Vel'Koz da buraya mı oluyor? Tamam. Base'den gelir gelmez beni kesmek istiyorlar. Yapacak bir şey yok. Sabırla oynayacağız. Güzel. Dediğim gibi bu site'de olmasını bekliyorum Kha'Zix'in. Ona göre dikkatli oynamam lazım. Şu an Darius'u birebir de keserim doğru oynarsam. O da beni kesebilir doğru oynarsa. Kim daha iyi oynarsa o keser şu an. Talon bu site'da aslında ya. Eğer bana yakın oynarsa. Ama şimdi Kha'Zix patlangaca basıp da gelebilir. Talon sanırım arkamda oynaması gerektiğini anladı. Evet, görüş açtı zaten Kha'Zix buraya. Ben yaklaşacağım bu çocuğa ya. Biraz minyon XP'si kaybedeceğiz ama. Al onu. Tamam. Ultisi gitti çocuğun ama yapacak bir şey yok.
An ally has been slain.
Bakın mesela. Hadi bunu konuşalım. Flash atamam. Auto atak Q. Bu sefer gol. 43 can. Ah. Çok güzel. Öleceğini düşünerekten bana flash attı. Ya ölme durumu vardı tabii ama 50-50 bence. Şu an daha güzel oldu. Adam hem flash'ını atıp öldü. Hem de garanti oldu yani kill. Ölmeme durumu da vardı dediğim gibi. Gayet güzel. Bu lane'i itelim şimdi. Bir plate alacağım. Kha'Zix gelirse beni kesemez. Tek başına. Flash'ını da Ghost'unu da aldık Darius'un. Şimdi sağlam bir base atıp geri dönelim. Bu arada Talon'umuz çok güvenilir bir oyuncuya benzemiyor. Ghost girmiş ve 0-4 başlamış. Ejder aldı bari. Bu güzel bir şey ama. Ona göre oynamamız lazım şimdi bizim. Bak mesela ben bunun değeceğini düşündüm. Gerçekten değeceğini düşündüm. Bu değmedi. Çok garip. Pushlayalım bakalım. Bu arada can satın aldım. Üzerine nişancıyı aldım. Çünkü Nashor'un mantar build'i kasacağım. Auto atak atabilirim Kha'Zix ve Darius'a. Laning için daha güzel olur. Can satın alma sebebim de Darius bizi teklemesin. Şu an mesela kuleye vurmaya gidemem.
That's gotta sting.
Bir tane vuracağım, çekileceğim. Vel'Koz Fed. Yani mesela AD kassam bu Vel'Koz'a karşı hiçbir şey yapamazdım veya Ashe'e yaklaşamazdım. Bu yüzden AD kasmadım. Midimiz ölmüş. O yüzden bu minyonlara ben gideceğim. Minyonlar çöp olmasın. Şuraya da bir mantar attım. Şuraya da bir mantar atacağım. W'ye verip top lane'e yeniden döneceğim. Takım çok kötü durumda. Takım besliyor bildiğiniz. Yani hiç kimse iyi oynuyor gibi gözükmüyor. Tüm takım kötü durumda. Bakalım biz ne yapabileceğiz. Talon'la bu Darius oynamamız lazım. Bilerek yedim. Biraz inansın diye de. Öldü o. Yani Talon'un alması ne kadar hoş bilmiyorum. Çocuk iyi oynarsa güzel. Hani oyuna dönebilmesi açısından güzel ama gold verecek şimdi. En azından gold vermiyordu. Ben alsam daha iyi olurdu diye düşünüyorum açıkçası. Bu plate'i de alıp base atacağım şimdi. Takıma biraz motivasyon veriyoruz. Mantarla güçleniyorum diye. Şimdi Kai'Sa da hala inanıyor kötü durumda olmasına rağmen. Bu da güzel bir şey. Kazanmak için önemli bunlar. 11 level olduk. 2 level dip koyduk Darius'a. Gayet güzel oynuyoruz şu an. Dikkatli oynamam lazım. Bir mantar cebimde. Bir mantarı şuraya atmam lazım. Kha'Zix'i gördüm. Kha'Zix burada. Şu an Darius beni açıkta yakalarsa kesemeyebilir bu arada. Yani şu an güçlüyüm. Şu an o yüzden Darius'la savaşmaktan korkmayacağım. Sadece kule altına çekmemesi, kule altı çekme durumuna dikkat etmemiz gerekiyor sadece kısaca.
That's gotta sting.
Tamam. Bu durumda çekmesinin çok bir önemi yok arkadaşlar. Ya var aslında. <laughs> Bunu da yememem gerekiyordu ama. Ben Darius'a hit attığımda beni çekerse asıl problem başlıyor. Yani şu an çok büyük problem değil. Aa, Soraka gelmiş. Bir tane daha. Ver W. Güzel. 195 yeterli. Hadi bakalım şuraya pusalım. Şimdi Darius oraya totem at da kanka o çaldaysam. Aynen öyle.
Yes, sir.
Ölür. Öl. Lütfen. 59 canın kaldığını gördüm. 59'da vuruyordur benim zehrim. Vurmuyor mudur? Bait atıyor. Bait atıyor. Yemeyeceğiz bu bait'i. Kime bait atıyor? Kha'Zix'e attığını düşünüyordum da kendisine güveniyor sanırım. Flash'ı var. Ona güveniyor.
2, 3, 4.
Yani böyle yapalım bari. Sıkıntı yok. Shutdown vermiyorduk bu arada. Birebir trade. Buradaki minyonları kaybetti. Worth bizim açımızdan. Hiç sıkıntı yok. Darius da flash attı aynı zamanda. Bizim takım spelllerini kullanmadan ölmeyi tercih ettiler orada. Ne şifa kullanıldı, ne flashlar kullanıldı. Takım çok zayıf arkadaşlar. Gerçekten takım çok zayıf. Sanırım bir Ekko idare etmeye çalışıyor. Ekko da iyi durumda değil. Nasıl yaparız bilmiyorum bu oyunu. Kha'Zix burada. Tüm kill'ler Kha'Zix'te. Aslında bu bir açıdan güzel, bir açıdan kötü. Takımımız çok kırılgan. Ah, Vel'Koz'u kes. Mantar falan var oralarda ya. Lütfen bir şeyler yapın. Mantar yediler. Güzel. Darius kill'i bana kaldı. Asistimi de aldım Vel'Koz'dan. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bakın koyduğumuz mantarların önemi. Rakipler, size her videoda söylüyorum. Rakipler psikolojik olarak çalıya kaçarlar korunmak için. O yüzden çalıya koyduğunuz mantar çok işinize yarar. Kaan herkesi midde gördük. Bir anda oyuna döndü takım. Güzel güzel. Kha'Zix gelirse beni kesebilir mi acaba? Minyonlar olduğu sürece kesemez. Minyonlar yokken kesebiliyor. Çok rahat bir şekilde. Ignite'ım dönerse kesin ben keserim. Shutdown alabilirim. Yani Kha'Zix'i baitleyebiliriz. Kha'Zix çok önde olduğunu düşünerekten beni keseceğini düşünür. Ya da biz risk almayız. Direkt base atarız burada. O daha güzel olur. Item satın alır öyle geliriz. Güzel işte. Ekko'muz güzel oynuyor gerçekten. Talon da oyuna döndü. Gayet güzel. Bakın mükemmel item aldık. Şöyle ufak motivasyonlar bile önemli. Çok basit. Nice ve let's go yazdım. Hiçbir şey yazmadım. Ama bunlar bile önemli.
I'll scout ahead.
Takıma pozitif enerji taşmak lazım.
An enemy is dominating.
Ha, Vel'Koz olmaz. Vel'Koz tehlikeli hala. Benim 1000 gold yapmam lazım ya. Öldüm mü?
Enemy is godlike.
Kötü bir yakalanış.
2, 3, 4.
Ama mantarı da yemediler. Neyse. Yemelerinde çok bir önemi yok. O mantar orada çalışır illaki. Kai'Sa W build'i mi kasıyor? Emin değilim. Sanırım. Flash'ım olsa güzel bir oyun yapabilirim aslında da. Ashe top'u itiyor. Burada zaman kaybediyoruz ya. Top'a kimse gitmiyor mesela. Kai'Sa top'a gitse işin karşısına güzel olabilir de. Bir base atıp item bitireceğim. Şu an bitireceğim item çok önemli arkadaşlar. Liandry aşırı hasar çıkartacak. Oyun kaderi değiştirebilen bir item.
Reporting in.
Bu da tarayıcı alacağım. Tarayıcı daha önemli gibi. Bakın mesela şu mantarı yediğinde Vel'Koz'un yiyeceği hasara bakın. Üzerine Kai'Sa W'su. Güzel. O tek yedi. Mükemmel olay.
Talon Ghost'la oynuyor da.
2, 3, 4.
Güzel, eşi kesin. Talon ölmedi. Mükemmel. NT NT. Gayet güzel. Baron alamaz mıyız? Aa! Çıkmazsam bu arada bir Q daha atar teklerdi beni. %90. Önemi yok, önemi yok. Onu da keseriz, onu da keseriz. Tam buraya. Bana yardım lazım. Ben tek başıma ölürüm burada.
That's gotta sting.
Çıktı oradan da. O Darius'u kesmeleri lazım. Bas ultiyi. Darius ölmedi mi? Kha'Zix de burada.
That's gotta sting.
İyi değil.
Have hope.
Yani yine dursak ben bu arada bu Kha'Zix'i keserim. Öldü o. Mantar yedi bunlar. Ashe de ölecek. Ashe de öldü. %100 öldü o Ashe. Vel'Koz'a gidemiyorum. Beni kesebilir. Morgana var. Ekko alsın bu maviyi.
I am with you.
Kestim ama ben de öleceğim. Ah be, kıl payı. Shutdown mı aldı? O güzel olmadı ama. Olsun olsun. Kazandık bu fight'ı, gayet güzel. Bu arada adamlarda çok fazla büyü direnci var. O yüzden direkt şık değneğine gidiyorum. Ya bu oyun Gölgelev de kurtarmaz. Gölgelev de almayı düşünüyorum fakat. Önden bir şık değneği almam lazım. Demonic Embrace'i biraz bekleteceğim. Türkçesi neydi bunun? Uğur Koruma. Uğur Koruma'yı biraz bekleteceğim. Bizim de benim almam daha doğru olur. Kai'Sa'dan daha fazla auto attack atacağım şu build'de. Yani şu build'de değil en azından. Yani şu an daha fazla auto attack atarım diye düşünüyorum. Kai'Sa W'ya dayalı build kasıyor şu an. Ben biraz daha dayanıklıyım. O yüzden red aldım.
Stars here.
Ölmedim. O öldü. Güzel. Bu pusular önemli. Bu pusular gerçekten önemli. Bizim çocuğu öldürtmesek çok hasar yiyor. Güzel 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 güzel. Keserler onu. Talon yetişirse keserler.
Reporting in.
Talon öldü. Shutdown verdi hatta. Ashe ultisi.
Ölebilir. Öldü. Mükemmel.
I'll scout ahead.
Red buff farklı zehir. Pozisyonu güzel almamız lazım. Ejder çıkıyor. Ejder'e de güzel hazırlanmamız lazım. Benim hiçlik değneği bitecek. Kaç gold? Az kalmış. 200 gold kalmış. Base atamam fakat şu an. Talon yok. Biraz zaman kazanmamız lazım. Tarayıcıyla muhtemelen gelecekler buraya. Mantarın tekini kullandım. Bir tanesini cebimde tutuyorum. Fight'ta her zaman bir mantarı cepte tutmanızda fayda var arkadaşlar. Araya atabilirsiniz. Tabii şu an gördüler o mantarı. Kontrol sisteminden ötürü.
Found.
Çok kötü yakalandım. Ölmem.
For life.
Flashlayacağım ben. Çok kötü yakalandım. Aa, yanıma yaklaş. Mükemmel. Benim hatam. Orada yakalanmam çok kötü oldu. Ekko yokmuş White'da. Ekko arkada savaşmış, kurtulmuş. Varmış White'da. İyi olmadı, iyi olmadı, iyi olmadı. Base atmam lazım. Hiçlik değneğini bitirdim. Orada Morgana'yı auto attack Q atarsam teklerim diye düşündüm. O farkına bile varmadan. Ama hiç istediğim gibi olmadı durum. O yüzden fight'ı eksik oynamak zorunda kaldı takım.
Too slow.
Benim hatam. Ultisi var bizim çocuğun da. Ha. Ama bu da değil ya. Kestik de bunu. Bunda gerçekten Morgana Q'sunu yiyeceğimi düşünmüyordum. Burada gerçekten Morgana Q'sunu yiyeceğimi düşünmemiştim. Güzel mantar sektire sektire çok güzel hasar attım da. Devamını çıkaracak kimse yok ki. Hepsi base atarsa ben o Darius'u oynarım. Bizimkiler onu keser, ben Darius'u keserim. Fakat birisi daha var burada. Darius kesersen yok. Darius kesersen yok çünkü ben Baron'lu Darius'u kesiyorum. Darius'un Baron'u çöp oluyor. Okey, güzel. Şu an hasarımız gayet yerinde, sadece biraz daha dikkatli oynamam lazım. İki yerde çok kritik hatalar yaptım. Bu hataları bir daha yapmamam lazım. Adamlarda bir tek Kha'Zix'te Baron kaldı yanlış değilsem. O güzel oldu.
Yes, sir.
Benim bir an önce Demonic Embrace'de bitirmem lazım. Yetişemez. Güzel oldu.
Perfect.
Çok güzel oldu bu. Darius'un Ghost'unu aldık. Vel'Koz'un ultisini aldık. Vel'Koz'un ultisi hızlı döner.
Sting.
Fakat Darius'un Ghost'u sabit. Ejder çıkıyor, Ejder çıkıyor. Ekko güzel pozisyonda aslında.
2, 3, 4.
Ben şu kontrol ward'u keseceğim. Oradan da vurma. Ah. Bu iyi olmadı. Neyse Sorka'mız var. Güzel, fullledi canı. Bundan bahsediyordum arkadaşlar. Sorka'nın aldığı candan daha fazlasını fullleyebiliyoruz. Çalmaya atlayacak bu arada. Yapış.
I'll scout ahead.
Kim olursa hiç önemi yok. Onu da keselim. Mantar yediler. Güzel güzel hasar yiyorlar. Kai'Sa kesecek onları. Tam bana ölecek. Flash'a gerek yoktu. Ama olsun. Ekko'ya yardım. Burada birileri var.
Ready.
Ben ölmem. Onu kesti. Umarım. Güzel. Bu midi alalım. Ejderi de biz aldık. Gayet güzel. İnhibitor almamız lazım bizim bu pozisyonda şu an. Mana kullanmıyorum. 200 manam var çünkü. Dibine kadar lazım. Mükemmel. Bir K shutdown mı? Kha'Zix'te 20 kill mi varmış? Ben onun farkında bile değildim bu arada. Kha'Zix çok temiz oynamış bu oyunu. 20 kill ile bir K shutdown tutabildiyse eğer. Gayet güzel, gayet güzel. Bu maviye gelecekler. O yüzden maviyi almaya çalışmayacağım. Sadece buraları mantarlayacağım. Bu arada da 1,5 dakika var. O yüzden bu mantarlar işe yarar. En kötü tarayıcılarını alırım. Güzel bir base atalım. Şu an çok güçlü bir şekilde geleceğiz fight'a. Güzel. Demonic Embrace de bitti arkadaşlar. Şimdi param yeterse robotunu alacağım. Yetmezse kalkan kıran eşyadan alacağım. Bu arada Vel'Koz yamuldu orada. Baksanıza Vel'Koz. İki mantar yedi sadece. Aa, büyük kalkan da gitti Vel'Koz'un. Bundan bahsediyorum arkadaşlar. Şu an aşırı güçlüyüm ben. Güçlüğün de ötesindeyim. Şuraya yaklaşamam. Aynen bu yüzden. O yüzden uzaktan mantar attım. Tarayıcısını da aldık. Mükemmel. Bakın bir mantarla tarayıcısını aldık. Bu mükemmel bir şey bizim için. Onu almasın ama. Bir mantar daha atacağım oraya. Buraya bir tane daha. İki tarayıcıları yok arkadaşlar.
That's got it.
Gördüler bizi. Aa, kontrol totem oyunu bozar. Alacağım ki. Bir kontrol totemi daha attılar. Olsun, kontrol totemlerini alıyoruz. Ekko split atıyor bu arada. Worked yani şu an dönen oyun. Talonda. Aa, güzel. Mantar attım tepelek. Ah, yeselerdi çok güzel olurdu. Bakın bir tarayıcılarını daha aldım. Gördünüz mü? Bizim şu baron oynamamız lazım. Adamların tüm görüşlerini aldık yani aslında. Biz şu an avantajlıyız. Can değeri de kaybetmedik. Tüm Ghost bastı. Bizim çocuk oynamak istiyor buraya. Baron baron baron. Baron baron. Gel gel gel. Gel gel. Kha'Zix serisini kullandı.
Yes, sir.
Kha'Zix serisini kullandı. Adamların tarayıcıları yok. Bir tane tarayıcıları var maksimum. Gelmeleri lazım. %100 baron bu. Görsünler ya da görmesinler. Hiçbir şey değiştirmez bu. Baksanıza Kha'Zix daha nerede? Çok rahat ettik. Çok rahat ettik. Kha'Zix yetişemez. Bize ana kadar.
I'll scout ahead.
Talonu bile koruruz hatta bunun üzerine. Güzel. Çıkmamız lazım buradan. Aa, Vel'Koz'u kesti.
2, 3, 4.
Ben koşuyorum. Bayağı vurdum. Can değeri çok düşük. Onu kesmiş olması lazım. Mükemmel. Ya bizim Kai'Sa çok güzel oynuyor. Bizim Kai'Sa oyun başından beri de mentalini zaten sağlam koruyordu. Çocuk gerçekten mentali gibi oynuyor.
Armed and
Biter mi oyun acaba? Kim yaşıyor? Darius Ashe. Morgana. Morgana tutabilir oyunu. Şimdi Rabadon için gold kasmam lazım. Rabadon'a gold'um yetmezse dediğim gibi.
that's got it.
Ya beklesem aslında yeter de. Bence son fight olacak atacağımız fight. Ben öyle düşünüyorum. Bu da büyü nüfuzu veriyor zaten bize. Alalım gitsin Shadow Flame'i. Bunun tüm pasifini kullanmak istiyorum arkadaşlar. Mitik pasifinin hepsini kullanmak istiyorum. 5 ability haste daha kazandık. Yani mantarımız daha hızlı geliyor. Şu an mantarımız 11.3 saniye. Gayet ideal. İnhibitörleri devreye giriyor. Baronumuz var. Dikkatli oynamamız lazım. Bu fight'ı kazanan oyunu kazanır. Ah, yakalanmışlar. Bizim takım yakalanmış ama.
Reporting in.
Bu iyi olmadı. Ekko'yu arkada görünce biz yakaladık sandım. Kai'Sa'nın arkadan dürtmesi lazım. Şimdi çocuk çoktan taramış buraları.
Yes, sir.
Güzel. Onun flash'ı gitti. Ekko öldü. Kai... O worth mü? Kai'ye koşuyoruz. Yani Kai'Sa Darius'la vs atıyor. <laughs> Darius'la gerçi 1-10 oldu şu anda. Kai'Sa'mız çok güçlü ya. Yani full build. Gerçi ben de full build'im. Şu an herkes çok güçlü aslında. Herkes full build. Ama Kai'Sa şu an metada çok güçlü. Ben mid'e gidiyorum ya. Mid inhibitor. Yani biz niye orada oyalanıyoruz ki?
2, 3, 4.
Mid farm'ı da alması lazım birilerinin de. Talon aldı burayı. Ben mid farm'ına gidiyorum o halde. Yardıma ihtiyacı olabilir. Çok yardıma ihtiyacı var gibi gözükmüyor.
Armed and ready.
Aa, bizim Kai'Sa Assassin oynuyor ya. Ölmeyeceğim. Yardım edemem kanka sana şu an. Çok slow yedim orada.
That's got a sting.
Kha'Zix doğdu. Eğer mavisi varsa ki %90 var. Şu maviyi almam lazım benim. Manam bitti. Buradan şunu da alırsam eğer canımı toplamış olacağım. Mükemmel.
Araya mantar attım. Güzel. Onu ben yeseydim ölürdüm. Ekko'ya girmeye cesaretleri yok. Ekko'nun bir de büyü direnci botu var. Vuruşması var. Oyna bunu Ekko. Vurabildiğim herkese vuracağım ya. Yapacak bir şey yok burada. Takım yoktu.
An ally has been slain.
Kötü yakalandık Ekko'yla. Bizim takım keser ama orayı. Çok kaynak ayırdılar bize. Keserler ki. Talon hepsini kesti. Of. Kai'Sa taşıdı bu oyunu ya. Kai'Sa gerçekten taşıdı. Bizim bot lane geride başlamalarına rağmen mental bozmadı. Güzel oynadılar VP. Talon da çok kötü başladı. 0-6 başladı oyuna çocuk. Yanlış hatırlamıyorsam. O da top lane'de aldığı kill'le döndü oyuna ya. Gayet güzel. GGVP arkadaşlar. Bir hasar grafiğine bakıp kapanış yapalım.
A summoner has disconnected.
Plat 3 olmuşuz. Yay. Teemo ile SX'i kazanmışız. Hasar grafiğine bakalım. Hasar grafiğinde takımda ikinci sıradayız. Kai'Sa bizden daha fazla vurmuş. Gayet okey bir şekilde. Kha'Zix'te de hemen hemen aynı hasarı atmışız. Top diff'i koyduğumuzu düşünüyorum ama arkadaşlar. Yani Darius oyunu oynatmadık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve devam için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.